Merhabalar sevgili takipçilerim. Bugün birlikte konserve, taze fasulye konservesi yapacağız. Siz isterseniz rondodan da geçirebilirsiniz. Ben şu an bulunduğum yerde rondo yok. Ben yaylaya gelmiştim. Orada taze fasulyeyi bulunca yapmak istedim. Onun için elimde doğruyorum. Rendeden ya da rondodan da geçirebilirsiniz. Ben iki kilogram, yaklaşık iki kilogram kadar fasulyeye dört tane biraz irice domates doğradım. Pembe domates vardı. Pembe domates doğradım. Siz istediğiniz domatesi doğrayabilirsiniz. Yıkayıp ayıkladığım fasulyelerimi de şöyle gösteriyorum. Benim fasulyem şeker fasulye. Şöyle çekirdekli sevdiğim için ben bu fasulyeden yapmayı tercih ettim. Siz dilediğiniz fasulyeden, kılçıklı olmayacak şekilde dilediğiniz fasulyeden yapabilirsiniz. Bir çay bardağı zeytinyağını ve doğradığım domatesleri tencereme alıyorum. Fasulyelerimi de üzerine boşaltacağım. Şöyle elimle yapayım. Ve bunları yüksek ateşte on beş dakika kavuracağım. Bu arada ocağımızın altını hiç kısmıyoruz. Yüksek ateşte şöyle karıştırarak bir on on beş dakika kavuracağız. Tuzumuzu da ilave ediyoruz. Tamamen damak tadımıza göre. Ben şöyle bir buçuk tatlı kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi fasulyelerimizin rengi değişti ve altını kapattım. Tuzunu attıktan sonra şimdi sıcak sıcak kavanozlara dolduracağız. Kavanozlarımı daha önceden kaynatıp soğuduktan sonra dolduracağım.
刚才说了是啊，the difference on the data on the plot.
Şimdi burada biraz imkanlarım iyi değil.
Sometimes different.
Doldururken falan gösteremiyorum.
So the system is volumetric for Louis is one hundred twenty-five uh, How do you
Şöyle göstereyim. Şöyle. Fasulyelerimi kavanoza doldurdum.
any possibility?
Benim hiç üzerine su koymama gerek kalmadı. Domatesim biraz sulu bir domatesdi. Onun için şöyle gördüğünüz gibi hiç üzerine su ilave etmeden sadece kendi suyuyla kapaklarını kapatıyorum.
Yeah, that's also You can or like you get the angle
İki geri,
vertical angle.
bir ileri şeklinde sıkıca kapatıyorum.
So I also I think for the cadence data is uh, specific. I think our focus should be on uh, cadence or joint angle estimation or other. I think first we also talk about some other metrics that can evaluate person's stability.
Kavanozlara doldurduğum fasulyeleri düdüklü tencereye koydum. Şu şekilde havlularla sardım, birbirine vurarak kırılmasın diye. Ben düdüklü tencerede kaynatacağım. Siz normal tencerede de kaynatabilirsiniz. Yani normal tencerede kaynatacaksanız yirmi beş otuz dakika kaynaması gerekiyor. Şimdi tabii suyunu falan da koyacağım. Onları da göstereceğim. Ben düdüğünü indirdikten sonra, benimki eski tip bir düdüklü tencere. Düdüğünü indirdikten sonra on dakika kaynatacağım. Şu şekilde suyunu da dolduruyorum. Konservelerimizi çıkardık tenceresinden. Soğumaya bırakıyoruz ve e, kavanozları ters çevirmiyoruz. Kapakla içerisinde yiyecek olduğumuz gıdanın temas etmemesi gerekiyor. E, bu konservelerin tutup tutmadığını yarın kapağına tıkladığımız zaman tutup tutmadığı belli olur. Soğuduğu zaman veya işte birkaç saat sonra belli olur. Videomun sonuna kadar izlediyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Başka bir videoda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bir dipnot. Bu videoyu gerçekten çok zor koşullarda çektim. Ee, yani tamamen telefonun kamerasıyla ve şartlar çok uygun değildi. Ama her zaman konserve yapılmadığı için yapmışken e, bunu videoya çekmek istedim. Beğenir ve abone olursanız tekrar söylüyorum çok memnun olurum. Şimdilik kalın sağlıcakla, hoşça kalın.